Bu beyin araştırmaları neyi ortaya çıkarıyor? Ses bilimsel farkındalığın eksikliğini aynı zamanda beyinde görüntülüyor. Burada sizinle bir ekran paylaştım şu anda. Beyindeki farklılıklara ilişkin. Bu ekranda beyin iki yarım kürede gösterilen iki bölge var. Bu bölgeler işitsel işleminin beyindeki alanları. Sağ bölgedeki işitsel işleme alanı, planum temporal bölge daha çok müzikal seslerin işlendiği alan. Sol beyin bölgesindeki işitsel işleme bölgesi ise konuşma seslerini işleyen beyin bölgesi. Araştırmacılar, bilim adamları bu iki beyin bölgesi arasında asimetrik bir yapı olduğunu bulgulamışlar. Bir bölge diğerine göre, soldaki bölge 3'te 2 büyüklüğünde, sağdaki beyin bölgesi onun 3'te 1 oranında. Bazı görüntülemelerde bu asimetrinin disleksili çocuklarda, yetişkinlerde bozulduğu, neredeyse eşit oranda bir büyüklüğe sahip olduğu solla sağın, bazı disleksilerde belirgin oranda işitsel işleme bölgesinin zayıf geliştiği görüntülenmiş. Bunun anlamı nedir? Aslında bir dili öğrenmenin, ana dili öğrenmenin temel mekanizması öncelikle anlam değil. Bebek dünyaya geldiğinde kendi ana dil seslerine özelleşmesi gereken bir beyin yapısıyla geliyor. Her birey doğduğu toplumun kültürel yapısındaki ana dili öncelikle konuşma seslerine duyarlılık sağlayarak konuşma algısı geliştirerek öğreniyor. Bu anlamda işitsel işleme, fonetik algı dediğimiz yeterlilik, yeti, dil öğrenmemizi sağlayan bir yeti ve buradaki beyin fonksiyonu da sol beyin fonksiyonunu sağlayan planum temporal bölge olarak ifade edilen işitsel işleme alanıdır. Beyin eş zamanlı çalışan bir makine olarak tarif ediliyor ve hayatta yaptığımız ne kadar iş varsa karşılığı beyinde bir nöron örgütlenmesi olarak yapılanan bölgeler şeklinde ortaya çıkıyor. Bir bulgu daha, yine beynin konuşma bölgelerinde, sol yanal bölgelerde, kıvrımlarda yoğun miktarda gri madde yığılması. Aslında bu yönünü şaşırmış pek çok nöronun konuşma bölgesindeki yerini başka bölgelere gidecekken bu alanlarda yığılması anlamına geliniyor. Böylesi bulgular var.
Gri madde aslında nöronların oluşturmuş olduğu beynin korteks olarak tanımlanan dış kabuğundaki nöral ağlardır. Bir farklılık da beynin bütün bölgeleri arasında bağlantıyı sağlayan beyaz cevher maddesinin aslında lifsi bir sinir ağı sistemi bu. Bu beyaz cevherin yeterince gelişkin olmadığına ilişkin beyin görüntülemeleriyle elde edilmiş bulgular var. Bu beyin araştırmalarının yanı sıra disleksi araştırmaları Colorado Üniversitesi'nde yoğun olarak yapılıyor ve bu araştırmalarda disleksi geni kesin bir şekilde tespit ediliyor. Altta kaynak belirttim. Bu araştırmalara göre bir oran verilmiş, %50 diye bir oran verilmiş. Fakat %50, %60, %40 bunlar ne derece doğru oranlardır, tartışmalı konular. Fakat bir ailede bir çocuk disleksi ise diğer çocukların disleksi olma ihtimali çok yüksek. Son okuduğum bu genetik bilimcilerin makalelerinde şöyle önemli bir bulgu paylaşılmakta. Çift yumurta ikizlerinde disleksi olma oranı %30 iken bu oran tek yumurta ikizlerinde %68'lere kadar çıkabilmekte.